Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Zengin Craft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde çok efsane bir şey yapacağız. Köyde insana rastladık. Hemen yanlarına doğru gidelim, ticaret falan yapalım. Zengin olmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz burada köylülerin hiçbirisi nedense çalışmıyor. Baksanıza ekinlerini bile vesaire toplamamışlar. O yüzden bizim onlarla ticaret yapıp zengin olmamız lazım. Bu evden kurtulacağız. Bu evi değiştireceğim. Elmastan bir ev yapacağım arkadaşlar. Daha da değerli şeylerden yapabilirim. Çünkü buradaki en değersiz şey elmas. Hemen köyün pazar tarafına doğru gidiyoruz. Burada iki kişi var arkadaşlar. Burada bir tane koleksiyoncu Hüseyin, tarayıcı Kamil mi? Bunlar nasıl isimler ya? Selamünaleyküm Kamil abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz beyefendi. Nasılsınız acaba?
Beyefendi mi? Arkadaşlar bakın şimdi. Normal köye gittiğinde bana ne geldin lan falan filan diyorlardı. Ama arkadaşlar şu an beyefendi de harbiden. Ee, Kamil Bey acaba ne satıyorsunuz?
Vallahi çok değişik şeyler satıyorum. Madende bana özel özel madenler getirirsen maden veriyorum sana. Elmas. Çok değerli ama bize göre değersiz biliyorsun. Biz daha da değerli şeyleri alıyoruz.
Hmm, çok enteresan. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi web değil, cobweb olabilir mi bu bilmiyorum ama elmas veriyor. Bir tanesi on tane elmas ediyor. Bir sonraki bölüm arkadaşlar etrafı dolaşalım, bu weblerden bulmak istiyorum. Nereden bulunuyor hiçbir fikrim yok. Sorsak bence sorun olmaz arkadaşlar. Hemen soralım. Nereden bulabilirim bu webleri?
Madenden bulacaksınız. Çok tehlikeli olduğu için biz giremiyoruz ama siz girip madenden bulursanız ben size bir tanesine karşılık on tane elmas vereceğim.
Bana böyle iyi konuşan köylüler lazım. Gerçekten çok acayip. Bir anda sinirlenirler mi acaba? Dur bakalım. Sinirlendirsem. Yok, sinirlendirmeyeyim, <laughs> bence daha da iyi olur. Şimdi koleksiyoncu Hüseyin abinin o tarafa doğru gidelim. Burada daha da değişik şeyler var. Bakın arkadaşlar burada kov, torpi diye şeyler var. Bunlar ineklerin, tavukların, koyunların, kurtların, piglerin heykelleri. Arkadaşlar bunları nereden bulacağız? Hemen soralım. Hüseyin abi merhabalar.
Merhabalar kardeşim, hoş geldin. Nasılsın?
Nasılsın diye sordu. Gerçekten çok enteresan. İyiyim valla, ne olsun ya. Bunları nereden bulabiliriz?
Ya şimdi köyün dışında çok böyle yaratık var. Biz mobları kesemiyoruz. Bunlar heykeller, moblardan düşüyor. Getirirsen bir tane ben sana karşılığında elmas vereceğim.
Arkadaşlar bu bölümde heykel bulacağız. Tamam o zaman Hüseyin abicim hemen getiriyorum. Ee, Kamil abi de sonradan uğrarız arkadaşlar. Şimdi köyün dışına doğru çıkalım. Köyde çok canavar olduğu için bu köylüler çıkmaya korkuyor. Tabii ki ne oluyor? Bizim işimize geliyor. Uçan balık. <laughs> Çok değişik gerçekten arkadaşlar. Şimdi burada bir tane koyunumuz var. Burası niye böyle? Tuzak olabilir mi? Tamam değilmiş. Buradaki koyunu kestiğimizde bize verecekmiş. Hemen bakalım. Evet vermedi arkadaşlar. Demek ki düşme oranı daha da düşük bir şekilde olabiliyor bazı mobların. Burada bir tane tavuk gördüm. Bakalım çıkacak mı? Ah be, çıkmadı. Şimdi biz bu tavuklardan, ineklerden, koyunlardan bu heykelleri çıkartmaya çalışacağız. Çıkartmanın başka bir yolu var mı bilmiyorum. Öldürdüğümüzde çıkacağını söylemişlerdi arkadaşlar. O yüzden ben etraftaki bütün mobları keseceğim. Artık tekrardan çıkarlar mı bulunur mu bilmiyorum ama bayağı bir fazla koyun var. Mesela diyeyim ki kurdun fiyatı birazcık daha fazla. Kurda vurduğunuzda diğer kurtlar da size vuruyor ya arkadaşlar. O yüzden birazcık fazla yapılmış fiyatı. Hemen bunu da keselim. Ah bundan da çıkmadı. Hadi be, bir tane olsun ne olur. Elmasa ihtiyacım var. Bak zengin olacağım. Şöyle dönüp vursam. Hua, hua, olmadı, dur. Gel gel gel. Gel gel ne olur.
Gel iki dakika bak nasıl hareket ediyorsun sen. Ben baltayla kessem daha iyi olur ya. Hop çıktı mı? Çıkmadı ya. Hadi bakalım ne olur bir tane. Bir tanesinden elmas almak istiyorum. Bundan da çıkmadı. Piglere bakalım arkadaşlar. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. <laughs> Bundan da çıkmadı. Tavuklardan tavuklardan hemen tavuklardan deneyelim. Tavuktan çıkmadı. Bizim bu heykelleri bulmamız lazım. Belki bulacağız, belki bulamayacağız arkadaşlar. Bu bölümde bulursam çok güzel olur. Çünkü elmasa ihtiyacım var. Bir şeyler satın alalım. Sonrasında bulamıyoruz. Belki şu an hani mesela diyelim ki bu heykelleri alıyor ya. Bir sonraki gelmesinde arkadaşlar belki bize başka başka şeyler verecek veyahut da başka başka şeyler isteyecek. Bakalım bundan da çıktı mı, çıkmadı. Arkadaşlar çıkartmak gerçekten zormuş. O yüzden çok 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 pahalıymış. Yani bize göre pahalı. Aslında bizi kandırıyor olabilirler mi? Tam olarak emin değilim. Hadi be bir tane çık. Aa çıktı. Vallahi çıktı. Şu anda elimde bakın. Bakın şu anda elimde duruyor. Tavuk duruyor. Çok enteresan. Bir tanesini bulduk. Kaç elmas ediyor bilmiyorum. Orada çok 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 fazla <laughs> elmaslar vesaire görmüştüm. Elmas görünce bir anda aklımdan gitti. Bakalım çıktı mı? Çıkmadı ya. Hemen buradaki koyunlarda deneyelim. Ben bu sefer çıkartacağımdan eminim arkadaşlar. Yani koyunlardan deneyeceğiz. Tavuklardan çıkarttık. Çıkmadı bundan. Senden çıksın. Senden de çıkmadı. Bu arada ben bir önceki bölümde başlangıç sandığında eşyalarımı unutmuşum. Nasıl unuttum bir fikrim yok. Bakalım çıktı mı bundan? Çıkmadı. Ya lütfen. Acaba kırpsam senden çıkar mı? Bence sadece yün çıkar ya. Hua! Ah be çıkmadı. Hadi bakalım senden çıksın. Senden çıksın. Bundan da çıkmadı ya. Hatta ben bunların farmını yapayım. Daha fazla şekilde arkadaşlar. Bu torpilerden morpilerden buluruz. Acaba Yunus balığından var mıdır? Yunus balığından varsa çok güzel olur. Gel bakalım buraya. Gel gel. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Yardım ediyorsun ama seni kesmek istiyorum. Tamam çıktı mı? Evet, çiğ morna çıktı. Arkadaşlar boşu boşuna kestik, dur boğulacağım. Az daha boğuluyorduk. Yani Yunus balığını kesmeseydim iyiydi ama arkadaşlar merak ettim. Demek ki ondan çıkmıyor. Veyahut da çıkma şansı birazcık daha zor. <laughs> Aha tavuk var burada bir tane daha. Tavuklardan çıkarsak o bile yeterli olur. Hadi bakalım. Tavuk eti çıktı. Keşke güzel bir şey çıksa. Zombilerden vesaire var mı bilmiyorum arkadaşlar. Gel buraya gel. Hadi bakalım. Ah be çıkmadı ya. Şimdi biz daha da ilerlere gidelim. Mobları daha da ileride avlayalım. Belki ilerideki moblardan çıkar arkadaşlar. Yakında mob kalmadı. <laughs> Hepsini kestim gerçekten. Arıdan çıkar mı? Burada çok fazla şekilde kovan var. Kovanlardan ballar vesaire de toplayabiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi birkaç tane daha koyun bulduk. Gel bakalım. Ah be bundan da çıkmadı. Bu koyunlardan çıkartacağımı düşünüyorum. Bundan da çıkmadı. Kılıçla deneyeceğim. Hadi bakalım. Çık bakalım. Çıkmadı. Bunların heykelleri çok zor düşüyor. Bazılarının fiyatları acayip şekilde fazla arkadaşlar. Demek ki o yüzden fazlaymış. Aa çıktı mı? Çıkmadı. Çok fazla şekilde yemeğimiz var. Artık aç kalmayacağız bu sayede. Hem yemeğimizi topluyoruz hem de yani maden yapmak gibi karlı bir iş arkadaşlar. Orada bir tane ev var. Bilmediğim evlere girmeyeyim. Canavarlar vesaire olabilir. Buradaki ne? Bu ne? Çiçekli maden mi? Level verdim. Level veren maden var. <laughs> Çok enteresan. Hadi bakalım sizden bir tane çıkartırsam. Oh be bir tane çıkarttı. Çıkmadı ya. Gerçekten zor arkadaşlar. Çıkmıyor ya. Bak bundan da çıkmadı. Senden çıktı. <laughs> Hayır ya. Bunun bir taktiği falan varsa bulursam çok güzel olur. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani bu seferlik sadece bir tane tavuk heykeli bulduk. Buradaki yüzen balıklarımızdan çıkarsa çok güzel olur. Öl bakalım. Öldün mü sen? Normalde senin ölmen lazım. Öldü. Bundan var mı? Bundan çıkar mı? Gel bakalım. Bundan da çıkmadı. Bir tane daha deneyeceğim.
Şu mürekkep balıklarından bir kere daha denersem. Kaçma, gel buraya. Kaçıyor vallahi kaçıyor. Gel gel gel, boğulacağım vallahi boğulacağım. Anam kayboldu. Tamam, düştü mü? Düşmedi. Evet arkadaşlar, bazılarından düşüyor bazılarından düşmüyor. Veyahut da bunların bir şansı var. Bunun taktiğini vesaire biliyorsanız, aklınıza bir fikir geliyorsa yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Çok fazla bir elmas ticareti söz konusu gerçekten acayip fazla şekilde. Umarım ben geri dönebilirim. Düştüm mü bakalım, senden düşmedi. Bence tavuklardan çok kolay şekilde çıkartırız. Çabuk ölüyorlar ya. Çıkar diye düşünüyorum. Koyunlardan çok fazla çıkmadı. Yolda gördüğümüz evlere girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü başımız belaya girebilir. Fazla şekilde mob varmış. Hemen bunları bir keselim. Bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu evler çok değişik. Kapısı falan demirden. O yüzden girmek istemiyorum arkadaşlar. Uzaktan uzaktan bakalım. İçeride biri var mı? Yok bence. Buradaki ağaçlar yanıyor. Hemen ağaçları söndürelim. Gel bakalım buraya. Sön sön sön. Bütün orman yanmasın. Bütün orman yanmasın. Bütün orman yanmasın. Yani çok güzel şeyler çıkmadı arkadaşlar. Saati alalım. Zamanı falan ölçeriz. Sadece tavuktan düşürdük. Tavuktan en kolay düşen heykeli mi düşürdük? Ben anlamadım ama bulabildiğim mobları keseyim. Olmadı kendime bir tane çiftlik yapayım. Çünkü bunlar çok fazla şekilde para ediyor ve bir tane arkadaşlar Pig'in heykelini bulduk. Çok güzel. Bundan da çıkıyormuş bir de. Çıkmadı. Bütün heykelleri buldum da acaba ne işe yarıyor ya? Yere koysam geri alabilir miyim? O şu an gözüktü bakın. Aa, bunu büyütebiliyoruz. Evet şu an arkadaşlar bayağı güzel. Baksanıza kocaman bir heykelim oldu. Ya bunun koleksiyonunu yapsam çok güzel olurdu ama adam para karşılığı alıyor. Bence bunların koleksiyonunu yapıyor. İsmi de koleksiyoncuydu. Şimdi aklıma geldi. Gel bakalım, senden çıkmadı. Şu an kaç tane elmasımız oldu bilmiyorum. Birkaç tane daha koyun keselim, inek keselim. Gel buraya gel. Kaçıyor bir de ya. Vallahi sağa sola gidiyorlar. Tamam, burada da bir tane var. Gel bakalım sen de öl. Hadi ne olur. Çıkmadı. Bak bundan kesin çıkacak. Hop. Hadi bakalım. üç yüz altmış yaptım ama çıkmadı ya. Çıksaydı var ya. Sizin şansınıza bir tane arı kesiyorum. Gel bakalım buraya. Hop. Sakın ısırma. Tamam. Bir tane de arı kessem olur mu? Tamam. Arıların hepsi sinirlendi. Anam ısırdı. Sen de öleceksin. Isırma. Tamam öldürdüm. Aa, zehirlendim. Ölüyorum. <laughs> Tamam ölmüyorum galiba. Evet arılar birazcık sinirlendi. Şimdi ben arkadaşlar bir tane daha mob keseceğim. Bakalım ne çıkacak. Tavuklar var burada baya fazla şekilde. İç içe girmişlerdi, bir anda çıktılar. Ama ben şu eve girmek istiyorum ama gel bakalım. Tavuk eti hiçbir şey çıkmadı. Bu ev çok tehlikeli ya. Bu eve girmek istemiyorum. Tamam uzaklaşalım buradan. Birkaç tane daha tavuk gördüm diyecektim. Yumurtladı ya. <laughs> Vallahi yumurtladı. Korkudan mı yumurtladı bilmiyorum ama. Tavuklardan çıktı mı? Bundan da çıkmadı. Tavuklardan zaten çıkarttık. Çıkmasını beklemiyorum ama bir umuttur arkadaşlar. Belki çıkar. Bir tane de bundan vurdum. Ah be çıkmadı. Bugün kaç tane elmas kazanacağız arkadaşlar. Hemen köye doğru gidelim. Giderken ben önüme çıkan bütün mobları tekrardan kesersem çok güzel olur. Hemen bakalım. Bir tane vurdum. Gel bakalım. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Ah be şu ineklerden çıkartamadık gerçekten. Arkadaşlar çıkartabilseydik çok güzel olurdu. Gel bakalım sen. Senden de bir şey çıkmadı. Burada bir tane daha koyun var. Ben peki birkaç tane lama kessem. Gel bakalım. Tükürme. Tükürme abi. Hadi bakalım. Çıktı mı? Bir kere de çık be kardeşim. Gel buraya. Gel buraya. Deri çıktı. Tamam tamam sıkıntı yok. Derileri de kullanırız. Buradaki lamayı da keseceğim. Lama istemiyordu ama tükürme bak. Suratıma geldi ya. Son olarak burada bir tane lama var. Ben kılıçla keseceğim. Hadi bakalım. Tükürme bak kardeşim. Ne kadar pislik bir hayvansın ya. Tükürüyor <laughs> arkadaşlar gerçekten. Tüküren hayvan gerçekten çok terbiyesiz olabilir. Tamam son olarak buradaki pigleri vesaire kesiyorum. Sonrasında takasımızı gerçekleştiriyoruz. Bakalım arkadaşlar.
Hakkımızla emeğimizle kaç elmas kazandık? Bu köy bize zenginlik katabilecek mi? Yani bu kadar uğraşa ben gidip daha da fazla elmas bulabilir miydim? Hemen deneyeceğiz sizlerle. Gel buraya, kaçma. Bu koyunlarda deneyeceğim bakalım. Kılıçla öldüreceğim hepsini. Kılıçla vurunca acaba ne olacak? Gel bakalım. Çıkmadı. Hep baltayla kestik arkadaşlar. Belki bunun usulü neymiş? Kılıçlaymış. Değilmiş evet arkadaşlar. Rastgele çıkıyormuş. Şimdi gidelim takasımızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Buraya da bir tane ağaç çekelim. Sıkıntı olmaz. Burada büyüsün dursun. Koleksiyoncu Hüseyin abiden takasımızı gerçekleştiriyoruz. Pig Torpi kırk dört elmas ediyormuş şu an var ya, gerçekten çok fazla. <laughs> Hadi bakalım. Nasıl, güzel mi?
Oo kardeşim çok güzel ya. Gerçekten var ya on numara. Tabii ki bunların ölçülerini ayarlaman lazım. Yoksa kabul edemiyoruz ha, haberin olsun.
Arkadaşlar galiba ben bunun ölçüsünü bozduğum için satamıyorum değil mi? Bakayım. Aa, satabiliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şşş, hadi bakalım. otuz bir tane daha elmas geldi. Şu anda yetmiş beş tane elmasım var arkadaşlar. En pahalısı arkadaşlar kurtların heykeliymiş. Gerçekten çok pahalıymış. Kolay gelsin Hüseyin abi.
Eyvallah eyvallah kardeşim, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok zengin var burada ha, haberin olsun. Çalışırsan çok para kazanırsın.
Arkadaşlar dediklerine bakar mısınız? Gerçekten çok fazla para kazanabilirmişiz. Şimdi benim burada bir tane sandığım vardı. Kimse almadı değil mi? Zaten bu sandıkları kim alabilir ya? Bir önceki bölümde unutmuşum. Yorumda hatırlatmışsınız. Teşekkür ederim. Burada Faruk Zengin var. Oo, Faruk Zengin ne haber?
İyi ya, ne olsun ya. Ben sana bir şey soracağım. Ya sen zengin bölgeyi duydun mu? Hiç gittin mi?
Zengin bölge. Burası zengin değil mi zaten ya?
Yok ya, orada daha da zenginler var. Görsen var ya bizi ona katlarlar gerçekten.
Peki köyün içindekiler biliyor mu?
Yok işte sadece ben araştırıyorum. Bunun ayak işini yapıyorum. Baksana beni buraya diktiler. altmış dört tane elmas veriyorlar saatlik.
Ne, altmış dört elmas mı? Bir şey diyeceğim. altmış dört elmas on saat dursan altı yüz kırk elmas yapıyor. Ben durayım mı yerine?
Yok ya, başka işim yok vallahi var ya, sinirlendirme beni ha. Bak bağırdığımı duymasınlar, atarlar beni. Nezih olman lazım bu köyde.
He arkadaşlar ben bu Faruk Zengin'i buradan <laughs> ne diyeyim? Saatlik altmış dört elmas, on saat dursa, yüz saat dursa altı bin dört yüz elmas gelir. Gerçekten çok fazla. Bir de zengin bölgeyi sorayım bakalım arkadaşlar, Hüseyin abi biliyor mu? Hüseyin abi sana bir şey soracağım. Bu zengin bölge diye bir yer varmış. Bu buradan haricinde. Biliyor musun?
Hmm. Aklıma geliyor. Bilmiyorum ki, bakarım ya. Kim dedi sana onu? Sen yeni taşındın, öyle şeyleri nereden duydun?
Ya gerçekten bilmiyorum ki. Bir yerden duydum. İnternetten falan araştırmıştım. Hadi görüşürüz. Benim ocakta yemeğim var. Kendine iyi bak. Arkadaşlar hemen uzaklaşalım.
Dur dur, nereye gidiyorsun?
Galiba buradaki köylüler bilmiyor. Faruk Zengin'i yakından izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Belki bizim bilmediğimiz şeyler biliyor. O yüzden arkadaşlar buradan daha da zengin bir bölge varsa oraya gidelim ya. Bizim için daha da iyi olur arkadaşlar. Buradaki pigi kessem nasıl olur? Gel bakalım buraya. Son kez bunu kesiyorum. Arkadaşlar bu da buraya kadar izleyenlerin şansına. Hoşa! Evet, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bundan çıkmadı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.